Evinde Müslümanın hüngür hüngür ağlaması lazım. Eşyanız sizi kurtaramayacak, mülkünüz sizi kurtaramayacak, hiçbir senet ve sepetiniz sizi kurtaramayacaktır. Kim geçici mülkiyetine aldanıyorsa bilsin ki hiçbir kıymeti kalmayacaktır. O gün çok olacaksınız fakat وَلَكِنَّكُمْ, velakin siz, müminler, Müslümanlar, gusâun ke gusâ'is seyl, sanki bir sel geliyor da sel sel, yağmurlar yağdıktan sonra seller akmaz mı? O akan selin önüne katıp götürdüğü çöpler gibi çöp çöp, çöplük gibi vallahi kıymetsiz olacaksınız diyor Resulullah. O selin önüne katıp götürdüğü çöpler gibi, çöplük gibi olacaksınız. Şahsiyetiniz olmayacak. Kafirler sizden korkmayacak. Çünkü onların seline katıldınız. Çünkü onların hayatına benzediniz. Çünkü kızınız, karınız onlara benzedi. Çünkü eğitim sisteminiz onlara benzedi. Çünkü kaldırımınız, caddeniz, sokağınız hepsi onlara benzedi. Bugün bizim caddelerimizden kafir Avrupa'nın selleri akıyor. İstanbul'un sokaklarında abdestsiz kimse dolaşmazken, bugün sokakta dolaşan gençlerin %90'ı cünüp dolaşıyor, cünüp dolaşıyor ya Rabbi. Sel haline geldi, yıkıldı memleket. Benim İstanbul'um, ecdadımın kan vererek aldığı İstanbul, şehitlerimin can vererek aldığı İstanbul'da sırtına kadar soyunup dolaşan satılık mı nedir? Binlerce, yüz binlerce kadın sokak sokak şehvet panayırına, Allah pazarına çevirdiler benim dünyamı. Sel önüne düşmüş giden çöplük gibi sanki. Hadiseler bizi sürükleyip götürüyor. Kimse dur diyemiyor, kimse ne oluyor diyemiyor. Nesillerimiz sürükleniyor, insanımız sürükleniyor. Kadınımız, kızımız bir kasırga gibi sürüklenip gitmektedir. İslam ahkamına göre bir Müslümanın kızı, bir Müslümanın kızı, işitiyor musunuz Müslümanlar? Bir Müslümanın kızı vallahi sırtını, karnını, göbeğini, diz kapağından yukarıda kalan apış aralarını, baldırını af buyurun, vallahi öz babasına gösteremez.
Öz babasına hiçbir Müslümanın kızı sırtını gösteremez. Bir baba çıplak olarak kızının sırtına bakarsa, kızının baldırına bakarsa vallahi zina etmiş gibidir. İslam budur. Ama hocam sen böyle söylüyorsun ama sokaklarda görmüyor musun? Sırtına kadar soyunmuş binlerce kadın hayvani bir iştahla sokak sokak sürünüp dolaşıyor. Benim bu milletimi bu hale getirenler hesap verecek. Ah! Benim milletimin namusunu kaldırımlara dökenler. Ah! Benim iffet ve haya damarlarımı adeta bombardıman edip yok edenler. Ah! Benim neslimi hayasız ve iffetsiz, vahşi bir iştah ile avret pazarlarına müşteri haline getirenler. Sokaklarda sırtına kadar soyunup dolaşanlar acaba sokakları ne zannediyorlar? Bir Müslüman hanımefendi sırtını, karnını, hatta bütün vücudunu ancak ve ancak nikahlısına gösterebilir. Ancak kocasına gösterebilir. Ancak helalına gösterebilir, efendisine gösterebilir. Bir kadın, bir Müslüman kadın sırtını, göğsünü, af buyurun memesini, diz kapağından yukarısını vallahi babasına gösteremez. Ne demek oluyor bu? Demektir ki bu sırtına kadar soyunan kadınlar sokaklardaki bütün erkekleri kendi kocaları zannediyorlar. Böyle şey olmaz. Bu akışı durdurmak lazım. Bir selin önüne katıp götürdüğü çöpler gibi olmayın. Durdurun. Sımsıkı durun. Sürüklenmeyin Avrupa'nın önünde. Sürüklenmeyin emperyalizmin kasırgası önünde. Yok olmayın, yıkılmayın. Ramazan-ı Şerif geliyor. Hazırlanın, sımsıkı hazırlanın. Bu akışa dur deyin. Bu sel önünde çöp olmayacağız deyin. Allah Resulü öyle buyuruyor. وَلَكِنَّكُمْ غُسَاءٌ كَغُسَاءِ السَّيْلِ. Sanki sellerin önüne katıp götürdüğü çöpler gibi olacaksınız. Çöplük gibi olacaksınız. Avrupa burnunu silip size çöp tenekesi gibi sizi atacak diyor Resulullah. Bakın. İşçimizi hamal gibi kullanıyorlar. Gençliğimizi